Merhaba arkadaşlar. Bugün gaitada gizli kan testinden bahsedeceğim. Gaita yani dışkı. Dışkıda açığa çıkan, gözle görülmeyen kanın tespiti nasıl yapılır? Hangi yöntemler kullanılır ve nelere dikkat edilmesi gerekiyor bu örneği verirken bunlardan bahsedeceğim. Gaitada gizli kan testini hekiminiz istediği zaman aslında birçok sebepten dolayı isteyebiliyor ama en sık ve en önemli sebeplerinden bir tanesi kolon kanserini dışlamak. Çünkü gaitada gizli kan kolon kanserinin en çok görülen ve en erken ortaya çıkan belirtisi aslında. Hatta Sağlık Bakanlığı bu yüzden de bunu rutin tarama programına koymuş ve 50 yaş üzerindeki insanlarda, 50 yaş ve üzeri olan insanlarda rutin bir şekilde yapılması gereken bir test erken yakalamak adına. Peki neler gizli kana sebep olabilir dışkıda yani gaitada? Aslında bütün sindirim kanalını düşünebiliriz burada. Bütün sindirim kanalı ağızdan anüse kadar. Burada gerçekleşen herhangi bir kanama gaitada gizli kan olarak açığa çıkabilir. Diş eti kanamaları, özefagus varisleri, mide ülserleri, bazı enflamatuar hastalıklar, Crohn hastalığı gibi ya da ülseratif kolit hastalığı gibi. Onun dışında divertikülit, hemoroid, bazı ilaç kullanımları, ne gibi? Aspirin mesela, demir hapı alımı. Bunlar gaitada gizli kan testini pozitif çıkarabilecek durumlar. Ama tabii ki birden fazla test yöntemimiz var. Birazdan da onlardan bahsederek hangisinde neler pozitiflik verir, neler yanlış negatiflik verir onlardan bahsedeceğim. Gaitada gizli kan testi için kullanılan yöntemler. Laboratuvarda şöyle göstereyim. Çoğunlukla bu üç yöntem kullanılıyor. Gayak, immünkimyasal yöntem ve floresan yöntemler. Floresan yöntemi çok görmeyebilirsiniz ama ilk ikisi daha sık kullanılıyor laboratuvarlarda. İlk yöntemden bahsedeceğim, Gayak testi. Bu testte kullanılan bir maddenin ismi testin adı olarak geçiyor. Yani Gayak maddesi. Bu madde içeride yine test kitinde bulunan hidrojen peroksitle birlikte ortamda bulunuyor. Siz dışkıda gizli kan ararken dışkıdan bir miktar bu ortama eklediğiniz zaman kan varsa yani hemoglobin, onun hem kısmı buradaki enzimatik aktiviteyi gerçekleştirecek. Ne yapacak? Peroksidaz aktivitesi gösterecek. Peroksidaz aktivitesi gösterirse hidrojen peroksidi yıkacak anlamına geliyor. Yani su şekline dönüştürecek. Bununla birlikte gayak dediğimiz madde, indikatör de diyoruz aynı şekilde, renksiz bir maddeydi. O da dönüşüm geçirecek ve renkli bir maddeye dönüşecek. O rengi gördüğümüz zaman aslında testin pozitif olduğunu dile getireceğiz. Bu yöntem aslında böyle. Buradaki sıkıntı şu. Peroksidaz aktivitesi gösterebilecek hem dışında veya O sindirim kanalından kaynaklanan kandaki hem dışında başka yerden gelen hem burada peroksidaz aktivitesi gösterebilir. Mesela ne olabilir? Kişi eğer az pişmiş et yemişse veya az pişmiş balık yemişse bunun içerisindeki hemoglobin ve miyoglobinler tam parçalanamamıştır ve bunlar dışkıya kadar gelirler ve burada peroksidaz aktivitesi gösterebilirler. Yanlışlıkla pozitif çıkabilir. Onun dışında bazı sebzeler, bazı meyveler ne gibi? Turp, brokoli, bunlarda peroksidaz aktivitesi vardır. Karnabahar, kavun, muz, armut, erik gibi bu yiyecekler yine peroksidaz aktivitesi göstererek yanlış pozitifliğe sebep olabilirler. Rengin değişimine sebep olabilirler. Bu yüzden kafa karıştırıcıdır. Onun dışında bazı ilaçlar, kişi eğer takviye olarak B12 alıyorsa veya aspirin kullanıyorsa, demir hapı kullanıyorsa, kan sulandırıcı yani antikoagülan kullanıyorsa bunlar da buradaki enzimatik aktiviteyi taklit edebilirler. Bu nedenle bu test aslında yavaş yavaş terk ediliyor. Bu kadar çok kısıtlaması olduğu için. Rutinde de hastalardan bir takım kısıtlamalar istenebiliyor. Hala bu test laboratuvarda kullanılıyorsa. Diyet kısıtlaması isteniyor hastalardan, bir hafta boyunca et tüketmemeleri, protein diyetinden uzaklaşmaları, B12 kullanıyorlarsa yaklaşık 3 gün boyunca kullanmamaları gibi değişebiliyor bunlar. Ama bu test dediğim gibi yavaş yavaş terk ediliyor. Daha çok ikinci test kullanılıyor. Enzimatik yöntem olan bu testin dezavantajları bunlar. Yalancı negatif çıkabilir mi? Evet. Yani kan varken yanlışlıkla negatif olabilir mi? Olabilir. C vitamini alıyorsa kişi, C vitamini bu oksidatif aktiviteyi engeller. Veya midesi için antiasit kullanıyorsa o da engeller. Bu tür durumlarda bu kişilerde de özellikle anamnezi çok iyi almış olmak gerekiyor. İkinci ve daha sık kullanılan yöntem immün kimyasal yöntem, immün kromatografik yöntem olarak da duyabilirsiniz. Biz laboratuvarımızda bunu kullanıyoruz açıkçası. Burada immün kelimesinden anlayabilmeniz gerekir. Antikor var işin içerisinde. O antikor hemoglobine özgü bir antikor. Yani kitin içerisinde bir antikor var ve bu antikor hemoglobine bağlanan bir antikor. Biz bunu kullanacağız ki hemoglobin varsa onunla bağlansın. Yani hemoglobin dışında herhangi bir şeyle bağlanmayacağı için kolay kolay yanlış pozitiflik vermeyecektir. Bu yüzden ilk teste göre çok daha spesifik olan bir test. Hatta ben laboratuvardan bir örnek de getirdim. Onu da göstereceğim. Şimdi gaita için bizde verilen aparat bu. Bunun içerisine kişi gaytasının Üzerinden aldığı bir takım birazcık parçaları buraya ekliyor. Daha sonra laboratuvara getiriyor. Laboratuvara getirdikten sonra şöyle bir solüsyon var. Bu solüsyon tampon solüsyondur. Yani biz bu kart testte uygulama yapmadan önce ilk önce dışkıyı buraya eklememiz gerekiyor ki burada iyice çözülsün. Bunun kapağı açılarak tırtıklı kısmı gaytanın içerisine farklı bölgelere değdirilir, iyice batırılır. Daha sonra solüsyonun içerisinde dağılması sağlanır ve iyice çalkalanır. Çalkalandıktan sonra, yani iyice çalkalamak gerekiyor. Çalkaladıktan sonra kapağını bu taraftan açıp bu taraftan açıp kırıp daha sonra da buradaki S bölgesine damlatmak gerekiyor. S demek sample demek, yani örnek demek. Yani örneğimiz bunun içerisinde olacağı için buraya damlatmak gerekiyor. Burada gördüğünüz C ve T harfleri var. C demek kontrol demek, T demek test demek. Yani test sonucunu biz T'nin karşısında oluşabilecek bir çizgi üzerinden yorumlayacağız. C'nin her zaman bir çizgi vermesi gerekir. C kontroldür. Bizim kontrolümüzdür. Eğer C'de çizgi oluşmuyorsa bu test, bu kart testin ya son kullanma tarihi geçmiştir ya saklama koşulları bozulmuştur. Yani bu test kullanılamaz. Ama C'de her zaman çizgi olması gerekiyor. C'deki çizgiyle T'deki çizgi aynı anda oluştuğu zaman test pozitif anlamına geliyor. C'de tek başına çizgi oluşursa test negatiftir. Hiçbirinde çizgi oluşmazsa dediğim gibi bu kart test kullanılamaz, bozuktur anlamına geliyor. Bu nedenle immün kimyasal yöntem çok daha kalite, çok daha hızlı, çok daha spesifik, yalancı pozitiflikler veya negatifliklere yol açmayan kolay bir yöntem. Evet. Floresan yöntemden çok bahsetmeyeceğim. Çok nadir. Genellikle spesifik bir test o. Porfirinlere yönelik olan bir test. Yani hemoglobinin yıkım ürünlerine yönelik bir test. Çok sık kullanılmıyor. Şundan bahsetmek istiyorum. İmmün kimyasal yöntem ve gayak testi evet kullanılıyor ama her ikisinde de hastadan dışkıda gizli kan istendiği zaman kişinin dikkat etmesi gereken bir takım kurallar var her türlü. Bu kurallardan bir tanesi, kişi dışkı örneğini kaba almaya çalıştığı zaman kesinlikle idrara, tuvalet kağıdına veya kolonya gibi herhangi bir antiseptik veya dezenfektana temas ettirmemesi gerekiyor. Bunların hepsi sonucun yanlış çıkmasına sebep olabilir. Onun dışında bazen hekimler sizden 3 gün ard arda veya 3 tane numune isteyebilirler tek seferde. Bunun sebebi şu, duyarlılığı arttırmak. Yani testin sonucunu Birbiriyle eşleşecek mi, eşleşmeyecek mi? Bunun kesinliğini arttırmak aslında. 3 gün arka arkaya da istenebilir. Aynı numunenin farklı bölgelerinden 3 tane ayrı kaba almanız istenebilir. Burada da önemli olan şey dışkının birbirinden çok farklı bölgelerinden buraya mercimek tanesi, bezelye tanesi kadar dışkı örneği doldurmuş olmanız. Onun dışında immün kimyasal yöntem, yani az önce bahsettiğim yöntem özellikle alt gastrointestinal sistem, yani alt kanalın kanamalarını bize gösteriyor. Çünkü orada hemoglobin yıkılmamış olarak dışkıya geçiyor ve bize bütün hemoglobin gerekir antikorla bağlanması için. Bunu da eklemek istiyorum. Bir dışkı geldiği zaman laboratuvarda 6 saat içerisinde çalışılmayacaksa 3 gün 4 derecede, yani 2-8 derecede saklanabilir. Onun dışında daha uzun süre saklanacaksa -20'ye kaldırılması gerekiyor. Sorularınızı yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.